Burada devletin bütün kurumları, bütün sorumlular, yerelden hükümete kadar kimler varsa bu süreç içerisinde canını dişine taktı, 7/24 çalıştı ve hamdolsun ki bugün itibariyle normal hayata dönüş sağlanmış durumda.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Kahramanmaraş'ın acil içme su ihtiyacını kalıcı şekilde çözüme kavuşturacak 8,5 milyar lira yatırım bedeline sahip Kısık projesini yerinde inceledi. Yumaklı buradaki açıklamasında proje kapsamında baraj, içme suyu arıtma tesisi, regülatör ve isale hattı inşa edileceğini söyledi. Deprem bölgesinin inşa ve ihya sürecinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde tüm kurumların katkısıyla sürdürüldüğünü ifade eden Yumaklı, Tarım ve Orman Bakanlığı olarak tarımsal altyapının güçlendirilmesi ve üretimin devamı için yoğun mesai harcadıklarını belirtti.
Bir yandan inşa edilen konutlar hak sahiplerine teslim edilirken, diğer yandan da tarımdan ulaştırmaya, eğitimden sağlığa kadar deprem sebebiyle zarar görmüş bütün unsurlar tamir ve tadil süreci gerçekleştirilmiş oldu ve onlar da büyük oranda nihayete ermiş durumda. Biz de Tarım ve Orman Bakanlığı olarak tarımsal üretimin sürdürülebilir olması hasebiyle özellikle tarımsal altyapı başta olmak üzere birçok konuda çalışmalarımıza devam ettik. Aziz çiftçilerimiz bu süreç içerisinde üretmekten hiçbir zaman vazgeçmediler. Bu ülkenin sofrasına gıdasını ulaştırma anlamında kendilerine düşen vazifeyi bir hakkın yerine getirdiler. Ben buradan bütün çiftçilerimize, bütün üreticilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Şükranlarımı, minnetlerimi ifade etmek istiyorum.
Bakan Yumaklı, bugüne kadar deprem bölgesinde devlet su işleri eliyle 459 su ve sulama tesisi için 60 milyar lira yatırım yaptık. Devam edenlerle birlikte bu rakam 110 milyar liraya ulaşacak. Bu yatırımlarla vatandaşlarımızın içme suyu ihtiyacını, çiftçilerimizin sulama suyu ihtiyacını karşıladık, karşılıyoruz. Şu an bulunduğumuz Kahramanmaraş'ta da bu anlamda önemli ihtiyaç ve yatırımları bu kısa süre içinde tamamladık ve vatandaşlarımız ile üreticilerimizin hizmetine sunduk. 7,6 milyar lira yatırım bedeliyle Afşin Adatepe sulaması birinci kısım işini tamamlayarak 73.740 dekar alanı sulamayı açtık. 7,6 milyar lira yatırım bedeliyle Afşin Adatepe sulaması birinci kısım işini tamamlayarak 73.740 dekar alanı sulamaya açtık. Çiftçilerimiz geçen yıl ilk kez ürünlerini bu tesisle suladı. 5 milyar lira maliyetli TOKİ deprem konutları içme suyu projesiyle 10.105 konutun yıllık 9 milyon metre içme suyu ihtiyacını karşıladık diye konuştu.
Bütün bunların yanında elbette deprem bölgesi için en hayati konulardan bir tanesi de su idi. Bugüne kadar deprem bölgesinde devlet su işleri eliyle 459 su ve sulama tesisi hizmete alındı. Bunlar için harcanan rakam yaklaşık 60 milyar lira.
Hali hazırda devam edenleri var. Bunlar da tamamlandığında bu rakam 110 milyar liraya ulaşmış olacak. Bu yatırımlarla vatandaşlarımızın içme suyu ihtiyacını karşılarken diğer taraftan da çiftçilerimizin, üreticilerimizin su ve sulama projeleri için ihtiyacı olan suyu da kendilerine temin etmiş olduk. Şu an içinde bulunduğumuz Kahramanmaraş'ta da bu anlamda önemli ihtiyaç ve yatırımlar ilk günden itibaren çok hızlı bir şekilde hayata geçirilmek üzere, vatandaşlarımızın hizmetine sunulmak üzere çalışmaları başladı ve büyük bir kısmı üreticilerimize kısa zaman içerisinde ve vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. 7.6 milyar lira yatırım bedeliyle Afşin Adatepe sulaması birinci kısım tamamlandı ve 73.740 dekarlık bir alan sulamaya açıldı. Çiftçilerimiz geçen yıl ilk defa bu tesisten ürünlerini sulama imkanı buldular. Yine 5 milyar lira maliyetli TOKİ deprem konutları içme suyu projesiyle 10.105 konutun yıllık 9 milyon metreküplük içme suyu ihtiyacı karşılanmış oldu. 4,5 milyar lira yatırımla kılavuzlu sulaması ikinci kısım kapsamında 180 bin dekar alanda sulamaya hazır hale getirildi.